Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung J yedi Prime format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmı çok önemli. Kesinlikle okuyun format atmadan önce. Telefonumuza format atmamız için kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme ve home tuşa, yani orta tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung J yedi Prime yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara basılı tutmaya devam ediyoruz. Böyle Android logosu geldiği anda ellerimizi serbest bırakabiliriz arkadaşlar tuşlardan. <clears throat> Komut yok yazısı gelecek. Açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltme tuşuna bir defa basıyoruz. Ve format atma iş, e, format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung J yedi Prime format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.